Şimdi tarih boyunca insanlığın kafasını kurcalayan o en temel sorulardan birine dalıyoruz. Kuralları kim koyar? Yani otoritenin asıl kaynağı nedir? İlahi bir güç mü yoksa insanın kendisi mi? İşte bu bölümde Tanrı'nın yasasıyla insanın yasası arasındaki o bitmeyen, o derin çatışmayı kaynaklar bize ne anlatıyor diye bir mercek altına alacağız. Hadi bu sorunun bizi nerelere götürdüğüne hep birlikte bir bakalım. Peki bu dünya görüşünün temeline indiğimizde ne görüyoruz? Aslında her şey tek bir ana fikre dayanıyor. Her şeyin başladığı o ilk ilkeye, tüm otoritenin tek ve ilahi bir kaynaktan geldiği düşüncesi. Şimdi karşımıza ilk çıkan ve belki de en çok yanlış anlaşılan kavramlardan biri şeriat. Çoğumuzun aklına hemen bir kurallar listesi geliyor, değil mi? Ama kaynaklara göre durum çok daha farklı. Aslında kelime anlamı bile çok manidar. Tıpkı çölde hayat veren bir su kaynağına giden yol gibi tek ilahi kaynaktan doğan kapsamlı bir yaşam patikası. İşte bu ayet bu karşıtlığı o kadar net bir şekilde ortaya koyuyor ki bir tarafta ilahi yol var, yani şeriat, diğer tarafta ise bilmeyenlerin hevesleri diye tarif edilen tamamen insani eğilimler. Yani bize biri sabit ve ilahi, diğeri ise değişken ve insani olan iki ayrı yol sunuluyor. Peki, eğer ilahi yol buysa, bu yoldan çıkmak, ondan sapmak ne demek oluyor? İşte tam da bu nokta, bu dünya görüşündeki en temel ihlal, yani asıl çatışma noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burada da karşımıza şirk kavramı çıkıyor, en büyük teolojik günah. Ama durun, bu sadece bildiğimiz anlamda putlara tapmak değil, çok daha ötesi. Şirk demek, Allah'ın yasama ve hükmetme konusundaki o mutlak otoritesini alıp başka bir varlığa, bir insana veya bir sisteme vermek demek. Eğer şirk bu işin inanç boyutuysa, tağut da onun siyasi ve sosyal hayattaki tam karşılığı. Kaynaklar tağutu şöyle tanımlıyor. İlahi otoriteyi gasp eden, kendini adeta Allah'ın yerine koyan her türlü güç, sistem veya kişi. Yani bu bir nevi siyasi bir isyan.
Şimdi bu tabloda adeta iki ayrı evrenin bir haritasını görüyoruz. Bakın, bir tarafta ilahi sistem var. Burada her şey tek bir merkeze bağlı. Egemenlik, yasa, sadakat, her şeyin kaynağı ve hedefi Allah. Diğer tarafta ise merkezde insan var. Onun aklı, arzuları, gücü, kaynakların bakış açısına göre bu iki sistem sadece birbirinden farklı değil, birbiriyle uzlaşması mümkün olmayan iki apayrı gerçeklik.
İyi de bu kadar soyut konuştuğumuz bu çatışma tarihte ete kemiğe büründü mü? Kesinlikle. Kaynaklar bize diyor ki yöneticilerin kendilerini tanrılaştırması neredeyse evrensel bir döngü.
Ve bu modelin ne kadar eskilere dayandığını ve sürekli tekrarlandığını görmek gerçekten şaşırtıcı. Düşünsenize, Antik Mısır'da kendini yaşayan tanrı ilan eden firavunlar, sonra Roma'da ölümlerinden sonra tanrılaştırılan imparatorlar, hatta çok daha yakına 20. yüzyıla geldiğimizde kendileri için mutlak, sorgusuz sualsiz bir itaat talep eden totaliter liderler, yani insan yöneticinin ilahi bir otorite iddiası tarih sahnesinde sürekli karşımıza çıkan bir motif.
Bu iddiaların belki de en net, en sarsıcı ifadesi işte bu alıntıda. Firavun'un o meşhur sözleri. Bir yöneticinin ilahlık iddiasının varabileceği son nokta bu. İşte bu, tağut kavramının tarihsel bir portresi adeta.
Peki, tüm bu tarihsel döngüden sonra şimdiye, günümüze gelelim. Kaynaklara göre bu kadim çatışma bugün Müslümanlar için hem içeriden hem de dışarıdan gelen baskılarla adeta bir ateş çemberine dönüşmüş durumda.
Bu kuşatma gerçekten de çok yönlü. Bir yanda kaynakların iç sorunlar olarak işaret ettiği şeyler var. Siyasi yolsuzluklar, inancı içeriden zayıflatan farklı akımlar. Diğer yandaysa askeri müdahaleler, küresel İslamofobi gibi dışarıdan gelen çok ağır baskılar söz konusu. Yani her yönden gelen bir baskı çemberi resmi çiziliyor adeta.
Peki mesela siyasi münafıklık dediğimizde bu ne kadar somut bir sorun? Kaynaklar bu soruyu oldukça çarpıcı bir veriyle cevaplıyor. 107. Bu rakam ne mi? Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün 2024 Yolsuzluk Algı Endeksinde Türkiye'nin 180 ülke içindeki sırası. İşte bu rakam kaynakların altını çizdiği o çelişkiyi gözler önüne seriyor, yani ilahi yasalara bağlılık iddiası ile dünyevi gerçekler arasındaki o derin uçurum.
İyi ama ilahi yasanın bu kadar merkezde olduğu bir sistemde özgürlük nerede? Özellikle de yönetenleri eleştirme özgürlüğüne yer var mı? İşte şimdi bu çok önemli soruya bir bakalım.
Evet, işte en kritik sorulardan biri bu. Eğer son sözü Tanrı söylüyorsa insanın iradesi, eleştiri hakkı nerede duruyor? Kaynaklar bu konuda ne diyor? Gelin görelim.
İlginç bir şekilde kaynaklar liderleri sorumlu tutmak için bayağı yapılandırılmış süreç ortaya koyuyor. Yani eleştiri öyle anlık bir tepki değil, adımları olan bir görev gibi. Önce özelde uyar, sonra gerekirse kamusal alanda ama saygıyla düzelt. Ve tabii en temel ilke, ilahi yasaya aykırı bir emre itaat etme zorunluluğu yok.
Bu tarihi alıntı, hesap verebilirlik ilkesinin aslında ne kadar köklü olduğunu gösteriyor. Düşünün, liderin kendisi çıkıp halktan onu düzeltmesini istiyor. Bu, gücün denetlenmesini isteyen bir kültürün temeli olarak sunuluyor.
Aslında kaynakların bize anlatmaya çalıştığı şey şu: mesele özgürlüğün var olup olmaması değil. Çünkü onlara göre özgürlük zaten hiçbir zaman mutlak değil, her zaman bir otorite tarafından sınırlandırılır. Buradaki asıl soru şu: özgürlüğümüzün sınırlarını kim çizecek? İlahi bir irade mi yoksa insanın kendisi mi? Bütün tartışma işte tam da bu eksende dönüyor.
Ve böylece tüm bu analizin ardından başladığımız o temel ikileme, o ana soruya geri dönüyoruz.
İşte bütün bu yolculuğun sonunda yine en başa, o temel soruya dönmüş oluyoruz. Kaynakların bize sunduğu bu bakış açısı, bu sorunun sadece teolojik bir soru olmadığını, aynı zamanda siyasi duruşumuzu ve kişisel özgürlük anlayışımızı da ne kadar derinden etkilediğini gösteriyor. Ve belki de asıl düşünmemiz gereken şey bu. Sizin nihai yasa koyucunuz kim?